Selam dostlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bölümümüze BDW ile başlıyoruz. Umarım kazanırız. İki tane prestimiz var, gördüm. Çok geç tıkladım. Priest olmaz diye umuyordum ama Allah'tan prestimiz var. Şöyle bakalım karşıdan gelip almaya çalışan var mı? Çok geç. Şunu basalım. Şunu şöyle yakınıma çekeyim. Geliyorlar, varıyor. Kaç tane varıyorları var? Bir tane sanırım. Bizde de bir tane. Şunu götüreyim, teslim edeyim hızlıca. Şöyle inşallah kazanırız da şu 50 milyon eksi alırız. Şunu sağ tıka aldım. Şunu bastım. Şöyle gidelim. Hadi bismillah. Şöyle vura vura. Şu birliği gördüm. Birlik kaçıyor. Şu Z'den oynayalım. Heal. Hop. O da gitti. Hadi. Hadi düşüyor, düşüyor, düşüyor. Eli düştü. O da düştü. Çok güzel. Temiz. Kill vermedik. Altarı taşıdık. Zaten 80 puan önden başlayınca psikolojik olarak iyi oluyor takım için. Akhenaton selamlar olsun. Evet diyelim. Selam olsun. Her gördüğünde selam veriyor sağ olsun. Şöyle gitsin bakalım diğerleri de. Şöyle geri gidelim biz de onlarla beraber. YouTube'a selam olsun Maganda demiş. Aleyküm selam, sana da buradan selam olsun. Şurada duralım. O iki kişi çıkmış bile. Ya bir daha denediği zaman aslında şey oluyor. Alma ihtimalleri oluyor. Biz öyle aldık kazandık dediğimiz çok maçı kaybettik. Kazandık dostlar. Buradan da bir %6.55'lik. 12 milyar eksi çok ya. 12 milyar 700 milyon eksi istiyor. Şöyle bakıyoruz. 7.2 oldu. Şu an için Esant'ın materyal görevlerini yaptım. Şuradaki zımbırtayı yaptım sadece. Görevleri yaptım. Daha başka hiçbir görevi yapmadım. Şimdi önce şeyi bitireceğim. EMC'yi bitireceğim. Sonra chatleri bitireceğim. En son bir arkadaşı bekliyorum. Esant'ı bitireceğiz onunla beraber. Videonun devamında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selam dostlar. JR geldik şimdi. Şöyle partimize bakıyorum. 1, 2 Warrior'ız. Warrior da Warrior ya. I am 60 gelmiş. Sapa sağlam bir arkadaş. Partimiz güzel ya. Mage'imiz de var. Tertemiz. İnşallah kazanırız. Şöyle güzel bir JR olur diyelim bizim için. Şöyle hazırlıklarımızı yapalım. Mobu çektiler. Şunu da basalım. Şöyle girişelim bakalım. Bakıyorum Asas, Asas. Okçu, 2 Warrior. Bir... Yok, parti güzel ya. Sıkıntı yok. Şöyle keselim dostlar biz bunları. Deva'ya inerken ben tekrar kaydı yeniden açarım. Deva'ya geldik dostlar. Güzel zamanlamada geldiğimizi düşünüyorum. Ki rakip gelmemiş. Şu SC'lerden de bir tane kalmıştı atak falan. Sırf onun için bastım. Üstüme azalsın, yer tutmasın artık diye. Şöyle başlayalım. Kılıcımızı da basalım. Hadi bismillah diyelim. 5-5 geldi şu anda. Şöyle dalalım hemen şuna. Warrior 3 varıyor onlar. Biz 2 varıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle birliği tuttum.
Şöyle yalandan Z'den oynayalım. Birliği gördüm. Tekrar yapıştım. Beni birlediler sanırım. Aynen. Şöyle yere oynayalım. Göremiyorum ki kimseyi. Şöyle vurayım ya görmesem de. Ha, mage yakalamışım arada. Şöyle geri kaçalım. Hah. Güzel güzel arada kestik. İyi oldu 5-0. Bir tane de şey aldık. Mono aldık. 4 daha adam kestik. Temiz. Kesmiş ya bizim adamlar. Çok temiz. Vallahi yere vurmaya gitti o karambolde. Şöyle bakalım. Zorluyorlar. Sağlamlar onlar da bayağı. DKS falan var. Şöyle vuralım. Yok. Geri. Hop. Birli değişti. Şu mage'e birazcık vuralım. Hop yakaladık Priest'i. Priest görev şeyli ya, setliymiş. Tamam. Dostlar kazandık JR'yi. Düşman bir daha inmedi. İlk fight'tan pes ettiler. Tövbe 2 fight attık ya. Dur baştan. Dostlar kazandık JR'yi. Düşman bir daha inmedi. Biz de bekledik. Bir keselim dedik, bir tur indiler. Ondan sonra biz de saldık direkt. Şöyle token'ımızı falan da aldık. Şöyle koyalım güzelce. Bunu da koyalım. Şunları da gidip bankaya atayım. Şunu da bir tane artı 7 çıkarabildim bundan. 8'e atmaya cesaret edemedim. Şöyle birkaç tane daha artı 7 olsun da öyle atayım diyorum. İnşallah hadi bakalım. Bankada da bayağı şey birikti ya, gem. Bayağı dedim bana göre bayağı. Mavi kutu falan işte bir şeyler birikiyor yavaş yavaş. Sonra olmadı topluca kırdırırım hepsini. UTC giremedik bu hafta doğru düzgün. İnşallah bu hafta UTC girebiliriz. Videonun devamında görüşürüz. Muhtemelen UTC'de açacağım kaydı. Dostlar selam. UTC'ye geldik şimdi tekrar. Bayağıdır 2 haftadır mı 3 haftadır ne giremiyoruz. Yine inanılmaz bir kalabalık var. Şuraya şöyle bir bakın Allah aşkına. O2'de bir de. Şöyle millet şuraya yayılmış bakın. Vallahi girebileceğimi düşünmüyorum bu kalabalıkta. Umarım gireriz. 10 saniye kaldı son. Girip girmeyeceğimiz belli olacak. İnanılmaz kalabalık ya bu sefer. Arkadaşım O1'de giriyor şimdi. O da O1 sakin diyor. Bakalım. Oh girdim. Çok şükür girdim. Vallahi 2-3 haftadır giremiyordum. Tertemiz oldu. Nazilli'ye de buradan çok selam olsun. Hay YouTube inşallah içeride izlemiş. İnşallah onu da çekmiştir. Şunu basalım abi. Şunu bas, şunu bas. Şöyle sek açalım. Şöyle geldim bakalım. Şu an için henüz bir partiye giriş yapmış durumda değiliz. Şöyle vurayım bir yandan ADD demeye devam edeyim. O'yu kapatalım. İsimler kalabalık yapmasın.
Hop bir partiye girdim. Bakalım kaç tane alabileceğiz. Bakın bir tane daha aldık. Gidelim bakalım sonuna kadar kaç tane kutu gelecek. Thanos PM atmış. Video selam demiş. Selamlar diyelim. Thanatos'a da buradan selam olsun. Şöyle gidelim sonuna bakalım nasıl olacak. En azından buradan 2 kutu alalım. Totalde 3 kutumuz var. Çok zayıf kaldı. Kutu alamadık şeyden, diğerinden. Öldüm galiba. Nerede? Yere indi burada. Şöyle gelelim. Şöyle saldıralım. Bitirelim hemen hızlıca. Hadi bir can. Gelecek inanıyorum. Bak geldi. Bak pres şurada. Öldüm. Neyse ilk ölüşümüz oldu. Sağlık olsun. Buradan bir achievement beklentim de yok zaten. Achievement'ları tamam buranın. Şöyle seçebilirsem. Heh. Kafamızı basalım. Şöyle vuralım son şeylere.
Düştü. Drop'umuzu aldık. Şöyle ton çekelim hızlıca. Şuradan 25 milyon eksimi alayım. Totalde 4 tane. Çok zayıf. İnanılmaz zayıf ama yapacak bir şey yok. 25 milyon eksimi aldım buradan. Şimdi bankamda gemler, kutular falan var. Bunu da dahil edeyim. Gideyim hepsini ben topluca kırdırayım. Gideyim hepsini toparlayayım bir üstümde göstereyim size. Neler kıracağımıza bir bakalım. Dostlar şimdi eşyaları topladım bankadaki. 8 tane mavi kutumuz varmış. 9 black, 6 green, 6 blue, 16 tane de silver gem var. 4 tane de buradan bu kutudan aldık. Şimdi sırayla bunların hepsini kıracağız. Önce şurayı kıracağım. Sonra öbür tarafa geçeceğiz. Maliyeti 0 TL. 0 M. Her şeyi buradan aldık çünkü. Şöyle başlayalım bakalım. Bize para getirecek mi? Satsak daha mı iyiydi? Raptor bir şeye yaramıyor. Hellbreaker abi buradan bizi kurtaracak item. Kurtaracak değil mi? Hellbreaker kaç para ediyor ki? 20 küsüren mi ediyor acaba? Güncel fiyatını da bilmiyorum. Bitti mi? Bitti. O zaman gidelim şu gemleri kırmaya başlayalım. Şöyle Black Gem'den başlıyorum hızlıca. Hemen SC'lerimiz geliyor, buslarımız geliyor. Bus iyidir. Bus üzmez bizi. Güzel. Bu sat oğlum şeli ne yapacağım ben? Heh. Şuradan devam. Shell attı yine ya. Lan yine. Bakalım. Murki düşerse Murki de para ediyor. Bak Eagle Eye. Murki. Şöyle devam edelim. Bunlardan bu satmayacağına göre shell atacak. Iron Impact. Şunu da kıralım. Üstümüzü boşaltıp geri gelelim. Evet şu son 12'yi de kıralım. Şimdi şöyle hızlıca Scorching attı. Ne kadar bilmiyorum. Şimdi hepsini kırdıktan sonra bakarız. Üstümde 7.5 M vardı. Zımbırtıları işte sattım. 9.8 oldu. Şöyle devam edelim. Şunlardan bir şey atsın ya bari. Bunlardan hiçbir şey alamadım bu zamana kadar. Bu da sonuncuyu kırıyoruz. Hemen gidelim şunları kıralım. Şurada buluşalım. Evet gel NPC'ye. Şunu da şöyle koyayım. Şu 4 taneyi de şuradan kıralım hızlıca. Şöyle kırdım boş. Şöyle kırdım. Yine boş. Bir daha kırdım. Bir daha çitin attı. O zaman bir tane daha shell atması lazım şu an. Voya attı. Şöyle gidelim. Şunları ben bir satayım. Şunun fiyatına bir bakalım.
Bulsa buradan selam olsun. Videoya selamlar demiş. Bir şeyler kırdır da alalım reis demiş de. Başaramadık, hiçbir şey çıkmadı ya. Şu an birkaç bölüm bir şeyler kırdıramayacağım. Böyle ne geliyorsa onları kırdıracağım artık. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi. Şöyle bakalım. Scorch ne kadarmış? Hiçbir fikre sahip değilim. Voe ucuzdu. Voe ne kadar? 5M. Scorch'a şuradan Price'tan beraber bakabiliriz. En son 3M'den satılmış. Güzel. Maksimum 5M'i görmüş zaten. 7M eder orası işte. 7-8M. Şu ikisi 8M. Buslar muslar. 7.5M'den de 13M'e geldi. Bir 12-13M para kazanmış olduk ya. Hiç yoktan satsak daha iyiydi de. Sağlık olsun ya, bir şeyler denemiş olduk. Dostlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada dostlar PM atıp destek olan Grey Ghost, Hacımuro, Teoman, Bronze, Salkole 1X ve Alpkutay'a buradan selam olsun. Bu bölümün de sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.